Çocuklar merhaba. Matematik dersinde doğal sayılarla başlayalım istedim. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıları YouTube videosunu düzenlemek suretiyle daha rahat işleme fırsatı olacaktır. Bu yaptığımız çalışmaları çocuklar videoyu durdurarak defterinize yazmanızı istiyorum. Çünkü canlı dersimizi yaparken yazma şansımız olmuyor. En azından bu videoları bu şekilde yaparak hem defterimize yazma fırsatımız olur hem de istediğimiz zaman tekrar etme şansını elde etmiş oluruz. Başlayalım. 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılar. Şimdi ders kitabımızda da çocuklar tanım var zaten, oradan aldım. 4 rakam bulunan sayılar 4 basamaklı, 5 rakam bulunan sayılar 5 basamaklı, 6 rakam bulunan sayılar 6 basamaklı doğal sayılar olur diyor. Bunda bir sorun yok. Şimdi biz geçen sene çocuklar 1, 2 ve 3 basamaklı doğal sayıların okunmasını ve yazılmasını zaten çalışmıştık. Onu biliyoruz çocuklar. Bu yılda 4. sınıfta 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. Bunların okunmasını, yazmasını, bunlarla beraber oluşacak sayıları ve pekiştirici problemler yapmak suretiyle doğal sayıları iyice kavramış olacağız. 6 basamaklı doğal sayılar iki bölükten oluşur. Bu bölükler birler bölüğü ve binler bölüğüdür. Çocuklar biz oradan başlayalım. Sayımızı çocuklar önce şimdi bu 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıları yeni gördüğümüz için bu basamak adlarını hiç şüphe yok ki bir tablo halinde görmek ve bu basamak adlarının ve bölük adlarının neler olduğunu, neye göre bölükler, yani nasıl ayırdığımızı onu bir görmemiz gerekiyor tablo halinde. Şimdi 6 basamaklı bir doğal sayı oluşturalım o zaman. Sayımız seçme yok çocuklar. Herhangi bir kafamızdan uyduracağımız bir doğal sayı. Diyelim ki 675.492 olsun. Şimdi çocuklar önce şunu bir söyleyelim. Diyor ki 6 basamaklı doğal sayılar iki bölükten oluşur. Bu bölükler birler bölüğü ve binler bölüğüdür. Tanımlama çocuklar bize şöyle diyor. Size verilen sayılar diyor çocuklar, sağdan sola doğru olmak suretiyle diyor 3 basamak say nokta koy. 3 basamak say nokta koy. Ya da diğer bir ifadeyle 3 tane rakam say noktayı koy. 3 tane rakam say noktayı koy. Bizim burada 1, 2, 3 nokta 1, 2, 3. O zaman ne oldu çocuklar? Ben Bana verilen, buraya yazdığım rakamlar sırasını iki bölükten oluşturdum. Hatırlayacaksınız, geçen sene de tahtamızı yapmıştık çocuklar. Bizim sayıların gösteriminde çocuklar her bölük 3 tane bir yay çizmiştik. Her bölük 3 tane rakamdan oluşur. Her bölük 3 tane rakamdan oluşur demiştik. Bu rakamların noktalarla gösteriyoruz dedik. Bu bize kolaylık sağlıyor demiştik. Ve bu bölüklerin adı vardır demiş. Şimdi biz aynı şekilde şöyle yapalım. Bu sefer alttan değil de üstten yapalım. Bu birinci bölük, bu da ikinci bölük. Aynı bunun gibi gösterecek olursak ben şöyle noktayı koyayım isterseniz görmeniz açısından. Şu şekilde 6 tane nokta koyarak bu sayının 6 basamaktan oluştuğunu göstermiş olalım. Bölük adlarını çocuklar buraya birler bölüğü, birler bölüğü, buraya da çocuklar binler, binler bölüğü diyelim. Kısaltabilirdik belki ama kısaltmadım. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Canlı ders yaparken çocuklar hatırlayın demiştik ki bu sayıların okumasından daha kolaylaştırmak adına şimdi sen her halükarda şu 3 basamaklı doğal sayıyı çok rahat okuyor ve yazıyordun. O zaman sen bunun adını söylemene gerek var mı çocuklar? Şu anda yok. Şurada, şuraya ben parmağımla kapatayım. Rakamın adını söylüyoruz. 5. Bölüğün adını söylüyoruz. 1000. 5000. Zaten burayı sen 492 şeklinde biliyorsun. Ya da şöyle. Şimdi 75 bölüğün adını söylüyorsun. 1492. Ya da şunu tekrar kapatıyorum. Okuyorsun bunu. 675 bölüğün adını söylüyorsun. 1492. Tekrar edelim. Sadece bu olursa bak, sayının, rakamın adı, sonra bölüğün adı, sonra birler bölüğünü oku. 5492, 75.492, 675.492 şeklinde söylüyoruz. Şimdi bunu yapmışken tablo halinde burada yer alan her bir rakamın basamağının adını da çocuklar şu şekilde bir ifade edelim. Sizin de defterinizi çocuklar düzenli bir şekilde böyle yazmanızı istiyorum. Aynen benim yaptığım gibi yapmanızı istiyorum. Bunun da birler basamağı, basamak adları çok önemli çocuklar. Bunları adımız gibi bileceğiz. Bunlar matematikte biz ezber yoktur diyoruz ama bunun adına ezber demeyelim, öğrenme diyelim isterseniz. Birler basamağı, Onlar basamağı, onlar basamağı, şu şekilde yazalım. Yüzler basamağı, yüzler basamağı. Evet. Sonra birinci bölük bitti. İkinci bölük binler, binler basamağı, binler basamağı, on binler, on binler basamağı ve yüz binler, yüz binler basamağı şeklinde. Yüz binler basamağı şeklinde. Evet çocuklar. Toparlayalım bir daha. 6 tane rakamdan oluşan sayıya 6 basamaklı doğal sayılar denir dedik. 6 basamaklı bir doğal sayı 2 bölükten oluşur. 5 basamaklı doğal sayı da 2 bölükten oluşur. 4 basamaklı doğal sayı da 2 bölükten oluşur. Niye? Çünkü 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılara biz binli sayılar diyoruz. Birler bölüğünü zaten biz okuyorduk. Şimdi 675.492 doğal sayısında yer alan rakamların her birinin bir adı var. Biz bunlara basamak adları diyoruz çocuklar. Basamak adları. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı şeklinde sevgili çocuklar. Şimdi bu basamak adlarını da bu şekilde çocuklar ifade ettikten sonra şöyle tutayım da çocuklar yazmakta zorlanırsınız, videoyu durdurun. O fotoğrafın önce bir defterinize aktarımını yapın. Sonra diğer sayfaya geçersiniz. Herhalde yeterli. Şimdi çocuklar burada bir sonraki aşamamız çocuklar şu. Şimdi biz burada 6 tane rakamdan oluşan, 2 bölükten oluşan bir doğal sayıyı bölüklerine ayırdık. Sonra basamaklarıyla beraber söyledik. Burada karşımıza çocuklar bir tanımlama daha çıkıyor. Aslında iki tane çıkıyor da. Önce ben birincisini bir yapayım. Bunlardan birincisi sayı değeri. Bir diğeri de basamak değeri. Biz bunu da bir tablo halinde gösterelim. Hatta şuraya biz bilgi notu şeklinde yazarsak, şöyle diyelim, bilgi notu şeklinde yazarsak, bilgi 1 diyelim çocuklar. Buna biz şöyle bir tanımlama yapalım. Diyelim ki sayı değeri rakamın Rakamın kendi değeridir diyelim. Kendi değeridir. Bu ne demek? Doğal sayıyı oluşturan herhangi bir rakam. Doğal sayıyı oluşturan herhangi bir rakam. Örneğin 5. Sayı değeri nedir? 5. Hangi basamakta bulunursa bulunsun çocuklar. Hangi basamakta bulunursa bulunsun. Onu şöyle gösterelim isterseniz çocuklar. Sayı diyelim. Sayı diyelim. Sayımız ne olsun? Sayımız çocuklar değişik isterseniz 5 basamaklı bir sayı yazalım isterseniz. Şöyle yapalım. Evet. Şu iki çocuklar. Sayımızı biz okuyalım isterseniz. İkinci bölükte 24 var. Bölüğün adı 1000'di. 24.125. Evet. Sayımız bu. Şuraya ben şey diyeyim. Sayı değeri diyeyim. Sayı değeri diyeyim çocuklar. Sayı değeri. Şimdi bunları gene şu şekilde oklar göstererek, çocuklar. Bunun efendim 24.125 sayısını oluşturan rakamların sayı değerleri neymiş? Onlara bakalım çocuklar. Birler basamağında 5 vardı. Ne demiştik tanımlamamızda? Sayı değeri rakamın kendi değeridir. Bunun kendi değeri nedir? 5. O zaman 5. Onlar basamağında ne var çocuklar? 2. O zaman sayı değeri 2. Yüzler basamağında ne var çocuklar? 1. O zaman sayı değeri 1. Binler basamağında ne var çocuklar? 4. O zaman sayı değeri 4. On binler basamağında ne var çocuklar? 2. Sayı değeri 2. Yani burada sayı değeri deyince çocuklar aklınıza başka bir şey gelmesin, konu gelmesin. Kısacası sayıyı oluşturan rakam her neyse onun sayı değeri 5'tir. İkinci bilgi notumuz çocuklar. İkinci bilgi notumuzda basamak değeri. Basamak değeri çocuklar. Rakam ile o rakamın bulunduğu efendim, o rakamın bulunduğu basamak ile çarpımı sonucu elde edilen değerdir. Elde edilen değerdir. Hemen örneklendirelim. 6478 diyelim çocuklar. Şuraya da basamak değeri diyelim çocuklar. Basamak değeri diyelim çocuklar. Ve bunları da aynı şu şekilde oklarla hemen gösterelim. Hemen gösterelim çocuklar. Şimdi tanımımızdan hareketle hemen basamak değerlerini söyleyelim çocuklar. Tanımı bir defa daha tekrar edelim. Basamak değeri rakam ile, yani 6478'deki herhangi bir rakam ile o rakamın, hangi rakamın? Gösterilen rakamın bulunduğu basamak. Çocuklar, 8 hangi basamakta? Birler basamağında. Ha, işte burada bahsettiği bulunduğu basamak derken birler basamağını kastediyor. Rakamı bu basamağın adı ile çarparsak elde edeceğimiz değer basamak değeri oluyor. O zaman ben bunu yazarak göstereyim. 8 hangi basamakta? Birler basamağında. 8 kere 1, 8. 7 hangi basamakta? Onlar basamağında. O zaman 7 kere 10, 70. 4 hangi basamakta çocuklar? Yüzler. O zaman 4 çarpı 100, 400. 6 hangi basamak çocuklar? Binler basamağında. 6 kere 1000, 6000. Heh. Çocuklar işte bu. Basamak değerini elde etme yöntemimiz çocuklar bu şekilde gerçekleşiyor. Ben bu dersi burada kapatıyorum çocuklar. Öbür dersimizde devam edeceğiz. Görüşürüz.